Kardeş şu arkada bir tane çocuk var, emoji V S'ye çağırıyor herkesi, gel. Setle artistlik yap, gel gel. He, o adam benim.
O da demiş ki o da benim.
Tamam gel.
Hadi gel. Sen mikrofona biraz daha yaklaşabiliyor. Şirk ya, Allah'a emanet. Onu da mı çektin? Tamam hadi. Hadi.
Mehmet'i aldım Mehmet'i.
Nereye aldın?
Ya, iki tane destansı çıkarmış, artistlik yapıyor.
Sana bir şey diyeyim mi? Gel lobiye gel. Gel la lobiye gel. Artistlik yapıyorsun. Abimi çağıracağım, gel.
Gel.
Tamam ekle beni.
Tamam, gel hadi.
Naneyi yedin ki. Hoş geldin Yavuz abi.
Zaten hep kelime bin ton gözüm haydi ölümüne gel bana bir hiç ol dönüp ayrıl beni bilen bilir konteyn kötü tatlım.
Ay ikisi aynı anda emoji yaptı. Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir eğlence parkı troll videosu ile karşınızdayım. Gördüğünüz gibi yine eğlence parkının en tepesindeyiz. Çünkü bize zirve yakışır.
Tamam, kelime oyunu yapmıyorum, devam ediyorum.
Biliyorum ki sizler eğlence parkını çok seviyorsunuz arkadaşlar. Ben de bu videoyu sizler için bayağı uzun tutacağım. Malum okullar da başladı. Okullar başlamışken okuldan eve geldiğinizde eğlenebileceğiniz, zaman geçirebileceğiniz çok güzel bir video olacak. Şimdiden bir tane lütfen beğeni bırakmayı ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şu altta bak, şu gördükleriniz var ya, şunlar. Bunların hepsi destansı gösteriş. Sizler için yüz tane eğlence parkı değişti ve sonunda destansı gösterişleri buldum.
Yok ya.
Şimdi gidelim, artistliğimiz başlasın ki.
Fıtı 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 fıtı.
Selamünaleyküm. Ne oluyor la?
Allah kurtarsın kardeşim.
Kardeş az önce burada dört beş tane destansı gösteriş vardı, onları gördünüz mü?
Bitti abi.
Hey. Kolay gelsin kardeş. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Duyuyor musun beni?
Duyuyor. Bana mı diyorsun?
He he.
E?
Az dur.
He duyuyorum.
Ne yapıyorsun?
İyi yapıyorum. Sen ne yapıyorsun?
O kadar fazla bağırıyorsun.
Ben mi fazla bağırıyorum? Senin kulağın çok hassastır. Kardeş ismin ne? Gerçek ismin? Kardeş şu arkada bir tane çocuk var. Emoji V S'ye çağırıyor herkesi. Gel. Gel gidelim seninle.
Ben emoji yapamıyorum ki.
Niye?
Ama set gösteririm.
Tamam.
Emoji yapamıyorum ha. Emoji yapamıyorum tamam.
He olsun, set, setle artistlik yap, gel gel.
Fıtı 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 fıtı.
He o adam benim.
O da demiş ki o da benim.
Tamam gel.
Hadi gel. Sen mikrofona biraz daha yaklaşabiliyor. Şirk ya. Allah'a emanet.
Gel gel.
<laughs> Onu avradını. Onu da mı çektin? Tamam hadi. Hadi.
Bunu koymuyorum.
Bu var mı?
Lobime gel, hepsini gösteririm. O üstündeki set yok. Bu var ama. Bu da var.
İnandım inandım he.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Yo gel lobime gösteririm. Sende meklerin var mı?
Meklerin var tabi.
At yalanını inananı.
At bakayım.
Var da çağıramıyorum ya. Benim şey bozuk, tabanca.
Hadi tabancasız meklerin.
He tabancasız benimki. Bu var mı?
Bu var. Bu da var.
He. Bu var mı?
Bu da var.
Bu var mı?
O hangisi?
Köpek balığı çıkaran var ya sudan.
O, o var var. Onlar tabi var ya.
<laughs> Adam Poseidon'u fulllemiş.
Poseidon'u fullemişsin olmasın mı?
<laughs> Doğru. Neyse Burak Reis, sonuç olarak sen hiç emoji yapmadın. Emojilerin hepsini ben yaptığıma göre ben kazandım.
Aldım sen. Yo. <laughs>
Haksız mıyım?
Çabuna gel sana doksan tane ses yapayım.
Kaç? Ya Allah'ım il...
Abi birinin evinde tadilat var, kapıyı köşeyi bacayı sikiyorlar.
Bak.
Aynen.
Ya illa bak gidip yüz yirmi destansılı hesabıma girdireceksin ha Burak beni.
Gel git gel hadi git gel.
He?
Hadi git gel.
Yok ya, üşendim şimdi.
Tamam hadi gir gel hadi.
Üşendim üşendim.
<laughs> Yok ki öyle bir hesap. <laughs> Mehmet'i aldım Mehmet'i. Bot ya.
Nereye aldın?
İki tane destansı çıkarmış artistlik yapıyor. Firavun'un var mı?
Kardeş bende kırk tane destansı var.
Poseidon'un var mı? Bende doksan dört tane var.
Poseidon'um var tabi.
Full mü? Bakayım hadi.
Sana bir şey diyeyim mi? Gel lobiye gel.
Full değilse yanıma gelme.
Gel la lobiye gel. Artistlik yapıyorsun.
Tamam gel.
Abimi çağıracağım gel.
Tamam gel.
Tamam ekle beni.
Tamam gel. Hadi dur istek atıyorum.
Tamam ben sana istek attım.
Ekledim.
Bekle abimi çağıracağım.
Hadi.
Çık eğlence parkından.
Tamam.
Abimi çağıracağım.
Bekle.
Yavuz abicim müsait misin?
Evet. Allah müsaitim buyur.
Abi bir tane push bana artistlik yapıyor. yüz tane destansı varmış da sende kaç destansı vardı?
Kaç tane destansı var?
yüz tane destansı varmış, artistlik yapıyor bana push.
Bende yetmiş bir, dur yargıyı çağır yargıyı.
Abi seni ben başka lobiye alsam mı iki dakika, hem video için hem de sana zahmet.
O da oyunda değil.
Kardeş selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Yavuz abi.
Selamünaleyküm. Efendim.
Abi bu arkadaş bana artistlik yapıyor. Kaç destansı vardı Burak?
doksan dört var bende.
doksan dört abi.
Ha, doksan dört mü? Olur olur, sıkıntı yok ya.
Abi çağırak mı ya birilerini?
Ha, dur dur yargıyı alıp geleyim ben o zaman.
Abi al gelsene sana zahmet şu Burak'ı bir e, haşet edek. Ya bak eğlence parkından çıkarken sana dedim ki abimi çağıracağım. Sen de gel la gel dedin.
Ya,
Çağırdım işte. <laughs> Aynen duydun mu? Bırak bizde böyle. Eyvallah abi adamsın.
Ne?
Yani şu an bak bu panda hesabı benim hesabım. Saniyesinde girebilirim. Yani abimi çağırmış gibi bir şey
Aynen öyle.
Tamam.
yok kendim.
Gir tamam gel tamam hadi gir gel.
Ama dur önce bir seni patlisi de ondan sonra hesaba gireceğim ben.
Tamam hadi.
Tamam Yavuz abi. Yargıyı çağırak abi.
Efendim. Yargı oyunda değil, yazıyorum hemen geliyor.
Ha, abi hemen sana zahmet ya. Şu Burak abi patlisi dek ya.
Two thousand years later.
E sen de böyle dur lobide de artistik güzellik olsun. Birazdan ağlayacaksın çünkü bırak.
Baba.
Ama yargıyı boşuna getirmeyin adamı. Alır zaten yani hiç gerek yok.
Yo o zaman niye artistik yapıyorum, ben senin patlisi olmanı görmek istiyorum.
Aa, evet tamam hadi.
Tamam geliyor geliyor bekle. Hadi gel o zamana kadar emoji verse.
Tamam hadi gel. O gelene kadar.
Hadi gel. üç deyince başla. Tamam hadi başla.
Gece son ses çalamadı güzel gibiyim kral benim. Çünkü size
Hadi yap. Hadi.
Bağırma lan milletin içinde.
Yavuz abi de bizi sattı mı ne yaptı? Sesi çıkmıyor vallahi patlisi olur.
Hızlı yap hızlı.
Hızlı bitti anasını satayım, neyini yapayım da. Yok kardeş sen yendin ya. Bekle yargı gelsin, ben de seni yeneceğim ki.
Ama hesabı sen gir.
Mehmet.
Efendim abi.
Geliyor musun? Ahmet sen de ekle mi?
Emojim bitti. Benim hesap kötü ya, yapacak bir şey.
Ahmet'in, Ahmet'in hesabına giriyorum, geliyorum tamam mı?
Tamam abi bekliyorum. Sen bittin Burak.
Abi, Ekli değil sen de ya. <laughs> Nasıl abin senin o?
Yo bak Ahmet benim kardeşim, o küçük. Ahmet küçük olan.
Evet. Daha ekli değil abi ya. Arkadaşı geliyor bak abi.
Ya sonuç olarak ben senden daha iyi bir hesap getireceğim mi?
Arkadaşın geliyor.
Getireceğim arkadaşım işte, kardeşim.
Onu uğraşsam ben de getiririm. Rolex'in hesabını getiririm uğraşsam.
Tamam getir hadi. Hadi getir. Kim kim daha iyi hesap getirirse diğerine uçak atsın. Hadi. İstediğin hesabı getir, ben de hesap getiriyorum.
<laughs> Mesela yani, ama öyle olmaz yani. Biz
Hadi Burak. Lafı attın ortaya Burak. <laughs> Hadi Burak.
Sen dedin gel benimle kapıştır dedin eğlencede. Kapıştırdık yani. Yani kapıştırdık derken. Setleri vurdum yüzüne yüzüne şimdi.
Oo bak iddialı konuşuyor.
Yani Arkadaş.
Reis ben eğlence parkından çıkarken sana dedim ki Burak dedim abimi çağıracağım gel lobiye dedim. Sen de gel lan dedim, bana küfür ettin demedin mi?
Oha lan. Ben küfür etmedim lan dedim sana.
Tamam küfür yoktu ama gel dedim mi?
Dedim gel dedim evet.
Ben abartmayı seviyorum ondan.
evet, Ben ne bileyim arkadaşın arkadaşı gelecek.
Aha arkadaşım arkadaşımın arkadaşı. O da benim arkadaşım.
Vay canına.
Yani Ahmet de benim arkadaşım sonuçta.
Ne diyor bu?
Daha ekli değil ekli abi.
Vallahi yok lan, kaç tane envanter videosunu çektim YouTube'da bak. Aynı hesap gelecek.
Kaç abonem var abi?
yüz yetmiş bin.
Royal Pass alsana Allah aşkına.
Kaçtan veriyorsun sen?
Oo, akşam oldu abi.
Hadi Yavuz abi ya. Vallahi.
Aa böyle hesap getireceksen ben bu kadar bekleyeceğini bilseydim Rolex'in hesabını getirdim.
Tamam getir ya, Rolex'in hesabını getir, o kim onu da getir ya.
O kim mi? üç yüz destansı abi yani fazla böyle şey yapma.
üç yüz destansı mı?
Gir hesabı sana bir tane I D verim.
Ver.
Onu ekle, ben girip geliyorum ama Kore hesabı.
Başka hesaba mı gireceksin? Sen de mi hesap getiriyorsun?
He.
Sen kaçacaksın. Vallahi sen kaçacaksın.
Yok abi ekle ekle altı yüz on beş yaz I D'yi.
Burak kaçan top.
Tamam kaçan iki yüz on sekiz.
altı yüz on beş Tamam.
yetmiş sekiz seksen.
Bakayım. O ne oğlum? Japonya la bu.
Aa, Kore ama abi.
Kaç lisansı?
üç yüz ünvanı görüyor musun? Orada kocaman ünvan var.
Ununu. Yeri la yalancı, bu senin değil.
Bekle abi. Ekle onu.
Ekliyorum la. Yalan atanın.
Bekle dur. I D'ni alayım daha doğrusu. Bekle bekle.
Dur dur bizimki geldi, gel hadi. Naneyi yedin ki.
Tamam öldü.
Hadi devam ki başlayın. Hoş geldin Yavuz abi.
Kaç destansı abi?
yüz altmış üç.
Azmış.
Tamam hadi kapışın hadi. Hadi. Oğlum böyle güzel oluyormuş ha. Abimi çağırıyor.
Zaten her kelime bin ton gözüm haydi ölümüne gel bana bir iç ol dönüp ayrıl beni bilen bilir konteyn kötü tatlım.
Tam bir emojilere bak ya. Ama benim hesap yeni şimdi yani.
Ay ikisi aynı anda emoji yaptı.
Ama aynı emojileri bir daha yapıyor, böyle olmaz ki.
Yok canım, ne aynı emojiler, farklı emojiler yapıyor adam.
Bahane uyduruyorum ya.
Gül! Gördün mü? Geldi ya vallahi dostum dostum. Yavuz abi adamsın yemin ederim. Adam da emoji yap yap bitmez ki anasını satayım. Yapıyor. Bence yenen belli Burak.
Aynen aynen. Yendi. X suite'leri göster abi.
Suite'leri göstersene. Yavuz abi.
Kuzgun var mı?
Kuzgun var mı? O da var. Öyle hatırlıyorum. Yavuz abi kuzgun da varsa bu iş tamamdır.
Aynen.
Yokmuş.
Neyse karşılıklı uçak atıyor musunuz abi?
Dur dur sen o şeyi getirsene, destansı isim kartlı hesabı.
Dur abi. Aydın alayım seni.
Tamam benim I D'mi al. Ben şey yaptım zaten, istek attım. Sen bu isim kartlı hesaba gir bana.
Şaka yaptım abi.
Şaka yaptın değil mi?
<laughs> Aynen.
Ben biliyorum oğlum. Boş yere istek attırdın.
Neyse karşılıklı uçaklaşalım mı abi? Önce ben atayım sonra siz atın.
Ha tamam olur olur sen at.
He, varsa uceniz. Ama karşılıklı.
doksan sekiz ucuya uçak gönderilmiyor mu ya?
Yok olmuyor.
He olmuyor.
Ahmet abi sende var mı?
O Yavuz Yavuz.
Ha, Yavuz abi sende var mı?
Abi tamam hızını alamadı o Yavuz abi, hızını alamadı. Yavuz abi. Abi kazandık abi. Allah kurtarsın. Yavuz abi kendi hesabı şu an hızını alamadı Yavuz abi.
Sesim gelmiyor.
Ben Yavuz abi aramam lazım.
Ama hep aynı emojiler ya.
Ya ne aynı emojiler sen de ya. Adam on dakikadır emoji yapıyor. Bir zahmet aynı emoji olsun.
A- aynısı. on dakika yapması normal bir şey de.
Bir dakika ya ben bu.
Bekle abi.
Yavuz abi. Abi dur ağrıp geliyorum Yavuz abi. Hızını alamadı. Neyse sonuçta abim seni patates etti mi?
Sayılır.
He sayılır değil. Baya baya patates etti. Ama senin hesap da güzel Burak la. Bunu versene satak.
on dört milyondan beri. Normalde benim hesabım çalındı normalde.
Kardeş kimseye güvenme gözünü seveyim. Hesabını ver de bir envanter videosu çek.
Yok yok daha vermem. <laughs> Ben de bizi yiyeceksin gider ayak.
<laughs> İyi satılır, iyi satılır, iyi para eder. <laughs> Yolumuzu buluruz oğlum. Yavuz abi. Aa, ya, gene başladı Yavuz abi. Vallahi hızını alamadı bu adam ha. Abi bir kazandık kazandık Yavuz abi.
Verdim maçı ya.
Maçı vermedim, biz aldık.
Ya.
Tamamen maçı biz aldık, sen vermedin. Peki bu üstündeki set var mı Burak sende?
Yok ki.
Evet tabi canım. Senin bu...
Diğer abilerde de yoktur. Diğer abilerde de yoktur.
O, o abilerde de yok. Bende tek. Benim bu kıyafet sizin tüm hesabınız.
Boş şans.
Ne o?
Bir kıyafet hesap mı alınır?
Tabi canım.
Nereden tek atmış?
Firavun milyon kişi de var.
Şansa bağlı.
Firavun milyon kişi de var. Posetyon milyon kişi de var. İşgalci milyon kişi de var.
Evet.
Destansı gösteriş milyon kişi de var.
Evet.
Bu kıyafet on beş kişi de var moruk.
Evet. Ama abi kötü kıyafet ya. Maçta giyilmez mesela bu.
Yok giymiyorum zaten, bu lobide giyiliyor.
Bak Firavun falan da giyilmez.
Neyse Burak eline koluna sağlık. İyi yendik ya vallahi kolaydı.
Ya sen kendi hesabınla gelemedin. Geldin de seni patates ettim. Emoji yapmadan seni aldım ha eğlence parkında.
Dostum dostum güzel dostum. Bu
Sen abilerini çağırdın. Eyvallah ben zaten öne çağır dedim. Eline koluna sağlık abi.
Oğlum bir gün göreceksiniz.
Görüşürüz.
Mehmet Uğur Y T yazacak, altında destansı gösteriş.
Tamam görüşürüz abi.
İsim kartı da destansı isim kartı olacak, unutmayın lan.
Gözleri Toronto imparator. Parolunu seksende para bol. Seste tombola bir baro.
Ee, abi sene iki bin otuz anca. <laughs>
<laughs> Doğru bildin.
Neyse Allah'a emanet kardeşim, görüşürük ya.
Güzel
İyiydi. Hadi bir uçak at da git hadi. Hadi kaybettik. Uçak at da git. Yavuz abi. Abi kazandık kazandık.
Ya bak.
Abi sen hızını alamadın, bir ara on dakika boyunca emoji yaptın. Abi ben videoyu bitirip hemen geliyorum. Arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. Gördüğünüz gibi destansı gösteriş artistik falan yaptı. Sonra abimiz çağırınca patis oldu ama bizi patis etti. Buradan kardeşime bolca selamlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Adamın dipçisiniz. Hepinizi çok seviyorum.